Sungur'um, Ertuğrul'a mukayyet olasın. Obanın ahvali ortadadır. Yeni bir maceraya atılacak durumda değiliz.
Halime, Selcan. Biz yokken Dündar'la Yiğit geldiğinde onlara iyi bakın. Biz zaten tez vakitte döneceğiz.
İnşallah ana. Yolunuz açık olsun. Aklınız burada kalmasın.
Merak etmeyesin ana. Gündoğdu beyim şifasını bulsun da.
Gökçe kızım. Hayli zamandır çok üzgünsün. Bize söyleyemediğin bir derdin mi var?
Yok Hayme Ana. Yoktur bir şey. Hayırlı yolculuklar.
Allah'a emanet olun.
İyi yolculuklar beyim.
Allah'a emanet olun kızım.
Yolunuz açık olsun Hayme Anam.
Ana, yolunuz açık olsun.
Allah'a emanet Gündoğdu Bey.
Sağ ol.
Tez vakitte şifanı bulasın beyim.
Ay bismillah.
Hoş geldin Selcan Hatun.
Hoş bulduk beyim.
Gündoğdu Bey'im gitti mi?
Gitti.
Allah kavuştursun.
Sağ olasın.
Şifasıyla döner inşallah.
İnşallah beyim.
Buyur, seni dinlerim.
Gökçe beyim. Bir vakittir onu çok kederli görürüm. Yemeden içmeden kesilmiş, sararmış, solmuş. Senin avradındır. Gayrı sen müsaade etmedikçe bana laf düşmez. Lakin kardeşimi böyle görmeye yüreğim dayanmaz beyim.
Selcan Hatun, gözümde kıymetin büyüktür. Merhametinle, cesaretinle, dürüstlüğünle otağımın baş tacısın. Lakin bu mesele Gökçe Hatun'la ikimizin arasındadır.
Sizin aranızda ne mesele ola ki beyim? Ben Gökçe Hatun'a baktığımda senin için canını verecek, gerekirse ömrünü yoluna koyacak bir hatun görürüm. Ne meseleniz ola ki?
Üzerime gelme Selcan Hatun. Seni kırmak istemem.
Kardeşimi kırıp dökmüşsün, paramparça etmişsin.
Selcan Hatun!
Beni kırsan, döksen, paramparça etsen sana gönül koyarım mı sanırsın beyim? Onu sevmesen otağında bir an bile tutmayacağını, döşeğine sokmayacağını bilmem mi sanırsın? Gel etme. Birbirini seven iki insanın bu hale düşmesine gönlüm razı gelmez. Etme beyim.
Bana yalan söyledi. Gönlünde Ertuğrul varken göz göre göre bana yalan söyledi. Bunu mu duymak istersin? Ha?
Mesele bu mu beyim? Masum bir çocuğun masum hevesini mi dert eder oldun kendine?
Masum mu? Sen buna masum mu dersin? Bunu bana Gökçe söyledi Selcan Hatun. Ertuğrul Bey Halime Sultan'ı obaya getirdiği vakit yarama tuz bastım dedi. Lakin onu gönlümden atamadım dedi. Halime Sultan onun avradı olduğunda yaramı kızgın demirlerle dağladım. Olmadı. Ertuğrul'u gönlümden söküp atamadım dedi.
Ya sonra olanları demedi mi? Cenab-ı Allah seni onun karşısına çıkardığında her şeyi anladığını demedi mi? Sevdasının gerçek olmadığını, hakiki sevdayı senin gözlerinde, senin tatlı sözlerinde bulduğunu demedi mi? Ya nikahlandığınız gece? Mutluluğunu, huzurunu, heyecanını görmedin mi beyim?
Ya bıçaklanması? Ha? Bana bir evlat veremeyecek olması ve bunu benden saklaması? Benden hakikati gizleyen bir hatunla ben, ben otağımı nasıl paylaşırım?
Allah'ın takdirine karışmak sana mı düştü Tuğtekin Bey'im? Nice evladımı doğmadan kaybettim. Nicesini emziremeden gün doğdum toprağa gömdü. Rabbim bana bir evlat daha nasip etti. Şimdi tek dileğim onu kucağıma alıp büyüdüğünü görebilmektir beyim. Geçmiş geçmişte kalmıştır. Allah'ın takdiri Gökçe'nin sana olan sevgi ve aşkıdır. Etme beyim. Seni sevene, senin de sevdiğine bu zulmü etme.
Otağımdaki mesele otağımda kalsın isterim Selcan Hatun. Var git yoluna. Bırak. Herkes kendi acısıyla kavrulsun.